Tomax JJB 202 F ile karşınızdayım. Normalde yine bu videoma harika bir dublaj yapmıştım fakat arka planda fonda bir müzik olduğu için yine telif yediğimden dolayı videom kaldırıldı, engellendi. Ben kendim sildim. Yeniden size paylaşıyorum. Bu Tomax'ın buharlı temizlik makinesinden inanılmaz derecede memnun kaldım. Harika bir performansı var. Basınç gücü çok kuvvetli geldi. Her yüzeylerde kullanabileceğim çeşitli aparatlarının her birisini de çok kolay kurulum sağladığım için çok beğendim. Kollarımda tenisçi dirseği olduğu için çok sert ürünler sevmiyorum. Kullanımı çok zor, anlaması ve kurulumu çok zor ürünleri hiç tercih etmiyorum. Bu ürünü gerçekten beğendim ve tek başına kullanım yapabileceğim bir ürün. Eşimden destek almadan evimi bu ürünle temizleyebiliyorum. Şimdi evimde astım hastası olduğum için ve çocuklarımda da alerjik bir durum olduğu için kimyasal ürün kullanmadan temizlik yapmayı kendime bir görev edindiğimi belirtmek isterim. Daha doğrusu zaman içerisinde bu yaşam felsefem haline geldi. Çünkü öksürüklerin ve alerjik reaksiyonların azaldığını hissettiğim zaman kendime kocaman bir teşekkür ettim. Bu tarz ürünler gerçekten evdeki mikroorganizmaların %99.9'unu öldürdüğü gibi kimyasal alanlardan da uzak kalmış olmak nefesimizi ve üst solunum yollarımızı gerçekten çok rahatlattı. Aynı zamanda küçük bir bebeğim olduğu için emekleme, yeni yeni adım atma süreçlerinde her yerle temas ettiğinden dolayı bu ürünü gönül rahatlığıyla kullandım. Çünkü mikroorganizmaları temizlediği için bebeğim bir yere düştüğünde ya da temas ettiğinde endişe, kaygı hissetmiyorum. Tuvaleti, banyoyu, yani aklınızın alıp alamayacağı en küçük ince detaylarına kadar girebileceğiniz küçük aparatlarına kadar her yüzeyleri kullanabiliyorum. Buharı da gayet etkili, çok güzel bir performans sergiledi. Bilhassa camlarda leke bırakmadan temizleyen çekici kısmı çok harikaydı. Arkadan tekrardan bir bezle girmeme gerek kalmadı. Sadece ufak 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 izler vardı. O kısımları böyle bir silmem gerekti. Camsil bile kullanmadan evimde harika bir temizlik sağlayabildiğim ürünlerin olabilmesi ne kadar güzel. Şu duşakabinlerin kirecinden bile kurtuldum. Tuvaletlerim tertemiz. Bakın klozetimde hiç sararma yok. Bembeyaz. Sanki adeta yeni gibi, öyle değil mi arkadaşlar? Ürünü çok beğendim. Sizler de denemek ister misiniz?